Selimiye tarafına çevirdik. Dereözü'ne gideceğimizi söylemiştik ama bu taraftan bir çağrı aldık. Buraya gelmemizi özellikle rica ettiler ve biz Osmaniye tarafından e, Selimiye bu tarafa geldik ama Orhaniye yolu kapalı çünkü orada e, yangının yola indiğini öğrendik. Dolayısıyla oradan yolumuzu dün bulunduğumuz Selimiye Delikli Yol mevkiine geldik. Dün biraz yukarıdan çağrı yapmıştık. Burası yanıyor, buraya acil müdahale gerekiyor demiştik. Ee, o nokta yanmış. Şimdi o nokta e, şu elimle gösterdiğim yere kadar inmiş. Az önce biz yayına hazırlanırken bir helikopter gördük. Geldi, dört farklı noktaya e, söndürmede bulundu. Suyunu boşalttı ve tekrardan döndü. Biz de o arada size burayı göstermek istiyoruz. Buradan aşağı doğru iniyor. Burada Burada siz sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ormanın içerisinde çalışan, müdahale eden ekipler var. Ağaçları kesiyorlar. Orada, orada yol açmaya çalışıyorlar. Hemen aşağıda dozerler var. Dozerler de yol açmaya çalışıyorlar. Ağaçları kesmişler ki burada oluşan yangın aşağıya daha fazla inmesin. Çünkü kıyı kısma oldukça yaklaştı. Görüyorsunuz rüzgarın etkisiyle yukarıya doğru yayılıyor. Yukarıya doğru yayılıyor ve bunu önlemek için de içeriden ağaç kesme, yol kesme çalışmaları yapıyorlar. Ben tekrar yenileyim. Orhaniye yolu kapalı. Orhaniye üzerinden Marmaris'e gidiş yok. Bayırköy'ü, o yollar kapalı. Burada da evet iş makinelerini görüyorsunuz. Bu yangının aşağıya inmemesi için yol açıyorlar. Ağaçları kesiyorlar. Evet, sağ tarafta bir kez müdahale edildi. Helikopter dört farklı noktaya suyunu boşalttı, döndü. Şu anda tekrardan helikopter bekleniyor. Evet, yukarılar, evet, yukarılarda yayılma söz konusu. Tekrar ediyorum, burası dün yayın yaptığımız, çağrı yaptığımız Selimiye Delikli Yol mevkii. Orada bir dün belirttiğimizde bir küçük çapta da olsa yangın vardı. Çağrı yapmıştık. Tabii biraz saat olarak da geçti. Gece boyunca buralar yanmış ve şimdi aşağıya inmemesi için müdahale var. Yollar açılıyor ve havadan müdahale, bir kez daha havadan müdahale bekleniyor şu anda. Az önce helikopter geldi, dört atışını yaptı ve tekrardan şu an geri dönmesini bekliyor. Tüm halk, herkes burada zaten, görüyorsunuz, işçiler falan, herkes burada.
Evet, ben burada helikopterin aslında pervanesinden rüzgar yaptığını ve denizden su aldığını göre, helikopterin kendisini görmüyorum ama sesini duyuyorum. Denizden su alıyor gibi görünüyor. Ama tabii bu arada Hisarönü tarafında e, yangın hala devam ediyor, onu söyleyeyim. E, tekrardan size noktaları hatırlatayım. Turunç'ta, Kumlubük tarafında Profesörler sitesinin üzerindeki mevkide devam ediyor. Bayırköy'ü tarafında devam ediyor. Orhaniye yolu kapalı. O taraftan Marmaris'e geçiş yok. Selimiye, Delik, Selimiye Delikli Yol mevkiinde devam ediyor. E, aldığımız durum Köyceğiz. Evet, Köyceğiz'de yangının çok yoğun olduğunu az önce bilgi aldık oradan da. Evet, sağ tarafta bulutlar yoğunlaştı. Helikopter henüz daha gelmedi. Az önce denizden e, su alıyordu. En azından biz buradan dalgalanmayı ve sesini duyduk ama bu tarafa gelmedi. Sanıyoruz daha farklı bir yöne yöneldi. Bu tarafa henüz ikinci atışı için gelmedi. Orman içerisindeki çalışmaları görüyoruz. Evet, şimdi e, burada orman işçileri var. E, yardım eden, yardımcı olan insanlar var. Onlarla bir konuşmak istiyorum ben. Merhaba, kolay gelsin. Biz dün bu taraflara gelmiştik. Bir yoğunluk vardı e, ama gece hani sanıyorum devam etti. Siz burada mıydınız? Nedir durum şu anda?
Gece ben burada değildim.
Neler yapıyorsunuz?
Biz şu an hani lojistik malzeme taşıyoruz Marmaris'ten buraya.
Hı hı.
E, ekiplere tek tek dağıtıyoruz malzemeleri.
Yangın peki ne durumda şu anda? Bizim de gördüğümüz kadarıyla Turunç, Amos.
Yangın devam ediyor hanımefendi.
Gece arkadaşlar yine burada nöbettelerdi. Onlar yine söndürme çalışmalarına devam ediyorlar ama maalesef hani karadan yapılan her müdahale yetersiz kalıyor. Bir şekilde hava müdahalesi gerekiyor.
Evet.
Şu anda da gördüğünüz gibi yani mevcut yerlere bir hava müdahalesi olsa belki de ilerlemeyecek, önü kesilecek.
Az önce bir helikopter müdahale etti ama ikinciye dönüş yapmadı.
Evet. Mutlaka var ama yetersizlikten dolayı ilerliyor. Bir tarafı söndürürken diğer taraf tekrar tutuştuğunda o tarafa gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
Bu taraf yine ilerlemiş oluyor. Yani yapılan aslında çabalar boşa değil.
Evet.
Fakat faydası olmuyor. Maalesef başlayan yer bitene kadar yanmak zorunda kalıyor. Hani halk zaten el ele vermiş durumda. Bu bölge tamamen üst taraflardan yanmaya devam ediyor. Yani bir şekilde durdurulamıyor. Onun için gerçekten burada bir e, desteğe ihtiyaç var. Ama arkadaşlarımız da canla başla mücadele ediyorlar. Biz de onlara belli sevkiyatlar yapıp, transfer yapıp eksik malzemelerini tamamlamaya çalışıyoruz ama e, yetersiz kalıyoruz. E,
Daha fazla hava desteğine
Hava
çok daha
ihtiyaç var.
desteği.
fazla...
Çok daha fazla.
Sabahtan beri siz buradasınız büyük ihtimalle.
Evet, her yeri geziyoruz biz.
Yani kaç
Yani kaç kaç kere havada uç, geçen uçak görüştü gördüğünüz helikopter.
Dört tane gördük.
Yani ki bunun gibi en az
yeterli mi sizce?
Şu anda Orman Müdür Orman Müdürlüğü'nün verdiği bilgiye göre beş helikopter var şu anda.
yirmi yirmi bölge yanıyor. En az yirmi bölge yanıyor.
beş
Nerede?
Bu bölgede.
helikopter, iki uçak ama Köyceğiz çok ciddi yanıyor.
Evet.
Evet.
Köyceğiz'de de ciddi bir sorun var.
Yani yeterli destek lazım. Hani biz kendimiz yapamıyoruz.
Kendi koşu yani.
Yani diğer çevre ülkelerimizden bir takviye lazım.
Maalesef.
Yani bu kadar zor değil yani.
Mesela her gün
Göz göre göre yanıyor. Bakın bakın göz göre göre yanıyor yani.
Evet, evet.
her gün yavaşladığını düşündüğümüz yer bir sonraki gün geldiğimizde tamamen yok olmuş oluyor.
İzliyoruz.
Her gün oraya müdahale olmuş olsa bile daha sonra başka yere müdahale edildiği için bu taraftan yangın devam ediyor ve orası sonuna kadar yanıyor. Ancak yangın bu şekilde kontrol altına alındığı söyleniyor ama yanacak artık bir şey kalmamış oluyor.
Evet.
Evet, kendi kendine sönüyor işte.
Yani kontrol altına almak istiyorsak
Ma
Yanarak sönüyor.
yeterli müdahale.
malum içmelerin durumunu
Yanarak sönüyor. Kesinlikle.
Evet.
biliyorsunuz. Yanacak yer kalmadı. Ve
Yani daha iki gün önce Hisarönü'nün üst tarafı yanıyorken bir gece içerisinde ertesi gün Hisarönü'nün köyüne kadar indi. Yine aynı şekilde burası bir gün gündüz üstlerden yanarken iki gün sonra gördüğünüz gibi artık hanelere inmiş durumda. Yani tepeler hep birer gün arayla hanelere iniyor. Çünkü durdurulmuyor. Baktığınızda da gerçekten e, uçaklar veya helikopterler buraya müdahale etmeye çalışıyor. Yetersiz kaldığı için e, önlem alamamış oluyoruz. Yani karadan da gördüğünüz gibi yani alan sarp olduğu için müdahale edilemiyor. E, bir şekilde bunu ancak havadan müdahaleyle söndürülebiliyor. Yani bunu akşama kadar da izlesek maalesef burası başladığı gibi bitecek. Buna da sadece izleyici olarak kalıp elimizden hiçbir şey gelmeden bu şekilde
Sonra sönecek.
bir ya bizim elimizden gelen hani biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
bekliyoruz.
Lojistik destek, işte ayakkabısıdır, yanmaz eldivenidir. Ya bu kadar yapabiliyoruz. Hani ne yapabiliriz? Biz de çaresiz. Evimize gidip uyuyamıyoruz.
Evet, biz Marmaris'te oturuyoruz <laughs> ama çaresiz kalıyoruz. Yani buraya geldik yardım etmeye.
Çaresiz yani.
Ama elimizden de çok bir şey gelmiyor.
Ya bizi ya, ya üzülerek söylüyorum ama bizi çaresiz bıraktılar bu buralarda yani. Çaresizce izliyoruz ama biz yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Bir şekilde olmuyor. Çünkü havadan müdahale edilmesi gerekiyor. Yani yetkililere, yani yetkililere seslencim, yani seslenme diye bir şey yok.
Tek çözüm yolu bu. Yani
Yetkililer eminim ki izliyorlar.
herkes biliyor.
Onlar da izliyor. Ama maalesef durum bu. Yani bu kendi kendine bitecek, sönecek.
Yani vatan bizim vatanımız kısacası. Canımız yanıyor, ciğerimiz yanıyor, hayvanlarımız, ormanlarımız yanıyor. Bunun için kimseyi suçlamaya gerek yok. Birlik zamanı. El ele verip bir şeylerin mücadelesini vermemiz gerekiyor ama bunu belki burada birebir yaşamayan arkadaşlar farklı yönlere çekmeye çalışıyorlar.
Evet.
Buna da meyil vermemek lazım.
Evet, kesinlikle.
Çünkü e, belki de istenilen şey bu. İnsanları, toplumu birbirine düşürmek. Buna hani kanmamak lazım.
Kesinlikle.
Yani zaman birlik zamanı. Maalesef yani topraklar bizim, ormanlar bizim. E, kimse de geçip sosyal medyadan kötü eleştiriler yapmasın. Buradaki insanların yerine koysunlar, empati yapsınlar kendilerini. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum sesimizi duyurduğunuz için.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ee, en kısa sürede inşallah bu beladan kurtulmak dileğiyle inşallah bir
Görevimiz, biz de her yeri geziyoruz tek tek. İnşallah.
Aynen.
Çok teşekkürler.
şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, duyuyorsunuz. Herkes birlik olmuş, çalışıyor ama havadan müdahale şart. Her zaman herkes söylüyor. Havadan müdahale şart. Burada da şu anda bekleniliyor. Yollar açılıyor, ağaçlar kesiliyor. Sarp bir bölge. Oraya karadan ulaşmak mümkün değil. Ee, buraya da acil ikinci bir müdahale, ikinci kez helikopteri halk bekliyor.